Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 16 Mart Bursa yarış programı için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz arkadaşlar. Haftanın açılış koşusu Bursa ile başlıyor arkadaşlar. İnşallah herkesin hayırlısıyla güzel bir başlangıç yaparak altılıları güzel bir ikramiye giriş yapalım diyorum arkadaşlar. Sizler de umarım büyük ikramiyeleri kaparsanız da artık ona göre kendinizi yol haritasını çizersiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık yarışlar hepsi birbirinden çekişmeli yarışlara sahne oluyor. Bayağı güzel paralara ikramiyeler veriyor arkadaşlar. O yüzden bu güzel pastadan sizler de nasiplenmek için işte bazı yerlerde risk almak zorundasınız arkadaşlar. Risk gerçekten olmadan olmuyor. Ben hiç fazla sözü uzatmadım çünkü bazı arkadaşlar gerçekten benim yorumlarım bilmiyorum çok konuşuyorum diye kızıyorlar herhalde. Neyse ben onların için değil de en azından bilgi amaçlı bir şeyler söylemek için konuşuyorum. Ben hemen altılı ganyan yorumlarıma girmek istiyorum arkadaşlar. Bugün biraz erken girmek istedim. Dünden beri zaten başka işlerim vardı. Onları halletmeye çalıştım. Sağ olsunlar. Güzel, eğlenceli bir günüm geçti. Bugün ben Bursa'dan birinci koşuda 6 koşu var arkadaşlar. En azından bunu da belirteyim. Başlangıçta 7 koşu yok yani arkadaşlar. Yani 7 prensibimiz yok. Sadece altılı ganyan yarışlarıyla başlıyor. 15.30'dan itibaren handikap 15, 4 ve yukarı İngilizlerin 1900 metre kum yarışında 10 safkan mücadelesiyle altılımız başlıyor arkadaşlar. Ama bugün birbirine çok denk safkanlar bir arada arkadaşlar. Yani her türlü sonucun çıkacağını çıkabilir diye sizlere en azından bir uyarımı bulunayım arkadaşlar. Çünkü artık altılar gerçekten oyun bahisler her şey para vermeye başladı arkadaşlar. Bu koşuda ben bu mesafede fazla bir şansı yok gibi ama gruptan ben biraz daha iyi olduğunu gördüğüm için formu da iyi. 2 nolu Turgay Başkanı ben bugün ilk safkan olarak öneriyorum arkadaşlar. Gerçekten çok iyi bir form grafiği yakaladı bu safkan. Bir hafta önce bir start aldı. Güzel hazırlıkları var. Biraz ağır kilolu ama bu safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Ben bugün Turgay Alıcı'yla iyi bir yarış koşmasını bekliyorum. O yüzden sizlere 2 nolu Turgay Başkanı ilk safkan olarak öneriyorum arkadaşlar. 3 nolu Baba Yaga, Tolga Yıldız'la koşacak olan bu safkan da son yarışındaki 7. hiç ölçü almıyorum bu grupta çünkü safkan her zaman iş yapar arkadaşlar. Bugün de etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Zaten grup uygun arkadaşlar. Bu uygun grupta bence iyi bir yarış ve iyi bir yerde bitirir diye düşünüyorum ve sizlere o şekilde öneriyorum arkadaşlar. 3 nolu Baba Yaga için. 6 nolu Özgür Reis. Bekir Mert Mülk'le koşacak olan bu safkan da bomboş kilosuyla koşuyor. İyi bir form yakaladı. Bu formuyla bence daha da ileri taşıyıp daha güzel neticelere yol açacaktır arkadaşlar. O yüzden 6 nolu Özgür Reis'e de iyi formuyla yazacağız. Bir nolu Frankenstein grubun en ağır kilolu gözüken bir safkan ama gerçekten iyi bir safkan.
Sonlarda etkili gelebilen bir safkan. Her ne kadar son 3 yarışı kötü gibi gözükse de bugün kazanabileceği bir grupta koşuyor arkadaşlar. O yüzden muhakkak bu safkansız zaten oyun oynamayalım arkadaşlar. 1 nolu Frankenstein'ı kuponlara yazacağız. Yani altının ilk ayağında 2 nolu Turgay Başkan, 3 nolu Baba Yaga, 6 nolu Özgür Reis ve 1 nolu Frankenstein'ı bu 4 safkanı birden altılı kuponlarına yazalım arkadaşlar öncelikle. Ama daha da geniş at yazmak isteyenler için de son yarışı biraz kötü gibi görünse de 7 nolu Batumi ve güzel işlerle bu yarışa hazırlıkları iyi olan ben bugün de farklı bir yarış koşması bekledim. 5 nolu Atakan abi de kuponlara ilave etmenizi öneriyorum. Yani normal kuponlar için 2, 3, 6 ve 1 nolu safkanlar yeterli gözüküyor arkadaşlar. Ama geniş ve sürpriz arayanlara da 7 ve 5 nolu safkanları yazmalarını öneriyorum arkadaşlar. Geldik günün ikinci ayağına, şartlı 5, 4 yaşlı Arapların 1300 metre kum yarışında burada yine aynı şekilde birbirinden çekişmeli 10 safkanın denk safkanlar çok burada arkadaşlar da. Ama burada 3 ve 5 bir ekürü arkadaşlar. Yine başka bir ayrı bir ekürü olan 4 ile 10 da ayrı bir ekürü arkadaşlar. Yani iki ayrı ekürü burada var. Onu da belirteyim. Ben burada sizlere güzel bir form yakaladığını gördüm. Her geçen gün daha da iyi duruma gelen Bekir Mert'in bilmiş olduğu 7 nolu Kubalı. Ben de birinci safkan arkadaşlar. Ben bu safkanın bugün çok çok iyi koşmasını bekliyorum. Ya benim burada favori safkanım 7 nolu Kubalı olacak. 1 nolu Atik Atik benim her verdiğimde gerçekten beni yanıltmayıp yarış kazanabilen karakterli bir safkan. Bu Özgün Antay'ı 1 nolu Atik Atik'te kuponlarda yazacağız arkadaşlar. 2 nolu Çağıran Murat Gündüz ile koşacak olan bu safkan da son yarışındaki 5.liğini hiç ölçü almayalım. Zaten ondan evvel 2 tane güzel birinciliği var peş peşe. Bugün de etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. 2 nolu Çağıran zaten grubun iyi isimlerinden birisi. Yani bu ikinci ayak için size önereceğim safkanlar 7 nolu Kubalı, 1 nolu Atik Atik ve 2 nolu Çağıran normal kuponlar için yeterli gözüküyor arkadaşlar. Yani 7, 1 ve 2 ama daha da geniş at yazmak isteyenlere bir ekürü olarak koşacak olan 3 ve 5 ekürü arkadaşlar. Burada 3 nolu Altın Tuç ve bir diğer ekürü olan 4 nolu Baba Medet'i de kuponlara yazarsak bayağı bu şekilde geçelim arkadaşlar. Normal kuponlar için 7, 1, 2 yeterli arkadaşlar ama geniş ve sürpriz arayanlara da 3 ve 4 nolu safkanları beraberce değerlendirelim arkadaşlar. Günün 3. ayağına geldiğimizde Maiden 4 yaşlı Arapların 1900 metre kum yarışında ben burada sizlere önereceğim ilk safkan zaten her geçen gün daha da iyi duruma geliyor. Ben sürekli takibinde olan bu 2 nolu Akhisarlı Mustafa Çiçek'ten bugün ben yine çok çok ön planda tutuyorum arkadaşlar. Bugün biraz da iyi koşmasını bekliyorum. Mesafenin uzaması da bu safkana gerçekten yarıyor. Ben o yüzden 2 nolu Akhisarlı bende birinci safkan. 4 nolu Kartal Ketme ile koşacak bulan bu Kurtel'in iyi tayı. Son iki yarışında güzel bir çıkış yakaladı arkadaşlar. Zaten Ketmenlerin kendi aile attır arkadaşlar. Yani ben bir motivasyon da oradan gelir. Daha ekstra koşmasını bekliyorum arkadaşlar. 4 nolu Kartel'in.
Tabii bundan sonra bir de 10 nolu Pistol Star var. Tolga Yıldız'la koşacak olan bu safkan da son ikinciliği ben çok beğendim. İyi hazırlıklarla bu yarışa katılıyor arkadaşlar. O yüzden bu 10 nolu Pistol Star'ı da iyi durumuyla kuponlara yazalım. Ve son olarak da son 3 yarışında güzel bir form grafiği yakalayan 2-2-4 yapan 7 nolu Oğlum Kübeş'te yazarsak bu ayağı bu şekilde 2, 4, 10 ve 7 nolu safkan olarak bu 4 safkan olarak geçelim arkadaşlar. Ama daha da geniş sürpriz arayanlara da yani son yarışında biraz sıfır çekmesine rağmen bu grupta iyi iş yapacak izlenimi veren 9 nolu Özdemir Ağa ve 6 nolu Kobra Şahin de kuponlara ilave edilebilir arkadaşlar. Yani normal kuponlar için 2, 4, 10 ve 7 nolu safkanlar yeterli gözüküyor arkadaşlar. Ama geniş at yazmak isteyenlere de 9 ve 6 nolu safkanlar ilave edilmeli arkadaşlar. Geldik günün 4. ayağına. Kısa vade 7, 4 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında 5 safkan mücadelesi burada bizi bekliyor. Burada 2 nolu Prenses D ve 5 nolu D-Force ekürü arkadaşlar. Burada 1200 metre kısa mesafe oluşu işte zaten son 4 yarışını, son 6 yarışında zaten 5'ini kazanmış bir safkan olan 1 nolu Mile Royal'san bugün yine numarayı alır gider arkadaşlar. Ama 1200 metre oluşu bir solukta bitirecek anlamına gelmesin arkadaşlar. Burada çünkü 4 nolu Karahisar da önlere yakın gidebiliyor. Bir de şimdi Prenses D de yanına bir ekürü koyduğuna göre bence bu D-Force'yi koymanın en büyük sebebi bir nolu My Royal'san'ı bozması arkadaşlar. Çünkü onunla büyük ihtimalle yarış bir numara My Royal'san kafa alırken 5 noda ona bir pres uygulaması yapacak arkadaşlar. Çünkü ekürünün avantajı bu. Sonlarda da etkili bir sprint yapıp düzlük sprintiyle de 2 numaralı Prenses D 1 numaralı My Royal's'ını avlaması bekleniyor. Yani yarış taktiği bu gözüküyor. Ben bu mesafelerde de yarış kazandığı için, yani en azından bu yarışın gidişatı da bunu gösterdiği için ben 2 nolu Prenses D'yi Kadir Tokaçoğlu'na günün bankosu olarak sizlere öneriyorum arkadaşlar. Her zaman ben 1 nolu My Royals'ını tek veriyordum ama bugün işte biraz işi zor, bayağı bir zor gözüküyor. Ama yine şanslı safkan ama ben bugün 2 nolu Prenses D'nin bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Çünkü koştuğu gruplar biraz daha üst gruplar arkadaşlar. O yüzden 2 nolu Prenses D benim banko tekim arkadaşlar. Geldik günün 5. ayına, handikap 15, 3 yaşlı İngilizlerin 1800 metrelik kum yarışında geçen yarışta gerçekten çok iyi bir yarış koşan ve her geçen gün daha da iyi duruma gelen ve gerçekten çok iyi bir form grafiği de yakalayan 4 nolu tarih yazan bende yine ilk safkan arkadaşlar. O gün bu safkanı geçen 3 nolu Ahmet Beyli yine bu tayın bence en ciddi rakibi olacaktır. Ve biraz da ağır kilolu gruba göre ağır kilolu olan 1 nolu Duck Power bence bu ikilinin sonra yazılması gereken safkandır. Yani bu ayağı Sırasıyla 4 nolu Tarih Yazan, 3 nolu Ahmet Beyli ve 1 nolu Dark Power olarak bu 3 safkan olarak 5. ayağa yazalım arkadaşlar. Ama daha da at yazmak isterseniz zaten 7 safkan koşuyor ama inanın 7'sinde geliri olan bir yarış bu. Yani birbirine denk safkanlar çok, en azından kilo avantajlarıyla, şeyleriyle, form durumlarıyla birbirine bayağı denkleşmişler. Dediğim gibi geniş at yazmak isteyenler de bu 7 nolu Zirconium'un son yarışları bayağı fena değil. Yani her an fotoyu geçebilir. Bir de şu 5 nolu Fermax'ı da kuponlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Ama dediğim gibi geri kalan 2 tane safkan kalıyor. Bunlar 2 nolu Onur ve 6 nolu Kosova Ateşi kalıyor. Artık onlar da bütçenize uygunsa onları da yazabilirsiniz. Yani bu gördüğünüz ayak bence en zor bir ayak ve kapamalık ayak gözüküyor. Çünkü yani bir Kosova Ateşi burada zayıf halka gibi geliyor. Ama ben bu safkanın zayıf halka dedim yani kalkıp uzakta yaparsa hiç şaşırmayın arkadaşlar. Ben en azından gruba göre konuştum ama kazanmaması için de hiçbir neden yok. Ama ben de 4-3-1 öncelik arkadaşlar. Daha sonra 7-5 daha imkan olanlar için de o geri kalan safkanları da yazabilirler arkadaşlar. Geldik günün son ayağına, handikap 15, 4 ve yukarı Arapların 1300 metre kum yarışında bugün programın en kalabalık ayağı 17 safkan mücadelesi bizi bekliyor arkadaşlar. Buraya da tabii imkanlarınız el verdiği sürece buraya mecburen biraz fazla yazmakta fayda var. Ama ben son yarışlarını üst üste güzel iki tane birincilikle kazanan bu 3 nolu Çelik Mavi baya baya bir ön planda tutuyorum arkadaşlar. Bugün de yine kazanabileceği bir grupta koşuyor. Safkanın genel görüntüsü oldukça iyi zaten. Bir Kaysberg temsilcisi. Ben bugün yine çok ön planda tuttuğum bir safkan bu arkadaşlar. Bu kalabalık grupta 3 nolu Çelik Mavi. Safkanın yanına kimler yazılabilir? Bence öncelikle son yarışını çok güzel kazanan 12 nolu Altınbay yine aynı formuyla devam ediyor. Mustafa Çiçek'ten yine bence 3 nolu safkanın en ciddi rakibi olacaktır. Ve daha sonra da 8 nolu Rüzgarberk. Bu tip yarışlarda çok güzel yarışları var arkadaşlar. Bu mesafelerde de olsun. Yani bu tip yarışlarda, bu taktik yarışlarında da. Çünkü genelde 2-3 gidebiliyor. Rakibin arkasına saklanıp düzlükte yanına gelip yani sıyırıp bir anda yarışı kazanabiliyor. Sinan Özen'le bugün yine şanslı var. Ama Sinan Özen İzmir'de bir yarıştan düştü. Bilemiyorum son durumu nasıl. Siz yine son dakikalara kadar bakın arkadaşlar. Jockey değişikliği olur mu olmaz mı? Ama çok kötü bir düştüğünü de sanmıyorum. Ama tabii biz şimdi kötü düşmez deriz ama bir tarafına bir şey olmuşsa da bir şey diyemem. Geçmiş olsun kardeşimize öncelikle. 3, 12 ve 8 nolu safkanlar bence bu ayak için yeterli gözüküyor arkadaşlar. Ama daha da geniş at yazmak isterseniz o zaman burası karışıyor. Çünkü o zaman bayağı bir at yazmak gereği duyuyoruz. Bunlardan kimler yazılabilir? Öncelikle 10 nolu Kıvraktay. Hüseyin Şimşek'le koşacak olan bu safkan zaten 2 tane üst üste kazandıktan sonra son 5.'yi sizi yanıltmasın. Safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Son ikinciliği güzel olan Altınoğlu Mazlum Zülfikar.
Son yarışında 7.lik yapıp sizi küstürmesin <laughs> diyeyim artık. Yani gözden ırak olmasın, bu 5 nolu Hanım Sultan yine kazanabileceği bir grupta koşuyor. Ve son olarak da bugün farklı bir yarış koşmasını bekledim. Zaten üst üste 2 tane üçüncülük elde eden 15 nolu Cobra Reggio'da yazarsak bayağı bu şekilde geçebiliriz. Yani 3, 12 ve 8 nolu safkanlar bu 3 at normal kuponlar için yeterli. Ama ben yine size söyleyeyim, 3 nolu safkan bende bayağı ön planda. Ama kalabalık oluşu işte yarışı biraz zorlaştırıyor. Yani 3, 12 ve 8 normal kuponlar için yeterli. 10, 6, 5 ve 15 geniş ve sürpriz arayanlar için ideal safkanlar arkadaşlar. Bugünkü yorumlarım bu kadar arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğiyle. Hoşçakalın.